Merhaba arkadaşlar. Biz Pet similator X'in güncelleme sitesinde beraberiz. Şöyle iki tane aldık. Üç tane alacaktık da gelmedim. İyi, diğer hesabımdan. Giremedim falan. Oyun bug'a girdim. Ne zaman biz olacak? Merak ediyorum. Gidiyorum. Bu arada ekranda şöyle bir... Bu arada tekrardan söyleyeyim, bu bir elmas güncellemesi. Şöyle. Aa, olmamış da. Çok merak ediyorum güncellemeyi. Çok sabırsızlanıyorum. Güzel bir güncelleme olacağına inanıyorum. Çünkü her güncellemesine bayılıyorum ben Pet similator X. Ve bayılacağım da. Evet, birilerini atıyor. Artık ya. Yüce da alacağız yakında. Çok az kaldı. Aslında belki hiç onu biriktirmeyip şuradan alacağım. dört bin beş yüz, dört bin beş yüz Robux. Allah, bayağı iyi. Bir de böyle bir pet veriyor. Hiç çıkma ihtimali çok az. Yüzde bir diyor, bayağı bayağı az. Ne yapacağız bilmiyorum şu anda. Gidiyor bu artık. Görüşürüz. Güzeldi bence o gün bu güncelleme ama biraz bana, bana sıkıcı geldi. Şunları silelim. Gerekmiyor artık şunlardan. Bu güzel ya.
Bu iyiyim. Galaxy Fox. Bir de şu. Abi bir tek çok az kişi kaldı ya. Galiba o da yok. Hadi artık. Bu arada buradan da huge çıkma şansı da varmış. Onu öğrendim. Adamı da attı. Ama bir ben mi kaldım? Yok. Yok, başka oyuna girdim. Şu arkadaşımdan gireyim de diyorum da. Hadi artık ama. Sonunda. Geldim. Sonunda. En merak ettiğim. Abi çok güzel petler. Evet. Değişmiş galiba. Ve evet. Yeni adam. Hmm. Bir dakika. Nerede o? Oo. Abi şahane. Bakalım. Oo. Tamam, elmas harcıyoruz ama. Bu biraz kötü işte. Evet, böyle arkadaşlar. Ve elmas veriyor. Abi çok iyi ya. Bence iyi bu güncelleme. Sonuçta elmas veriyor. O zaman ben bu güncellemede bayağı takılırım. Bir şeyler çıkıyor. Oo. üç K falan çıkıyor. Tamam ya. Ben bunların yumurtasını çok merak ediyorum. Abi çok iyi. Ne diyor? Tamam. Aç aç boş. Oo. Ha, buraya büyük bir şey spawn. Chest galiba, anlamadım. O gelene kadar şunlardan kıralım. O bir harika güncelleme. Hadi ya.
Ah, şurada bir yer var. Ha, burası geldiğimiz yer zaten. Çok heyecanlıyım. Bu ara bakayım. Aa. Böyle. Yumurta yok mu güncellemede? Bak, keşke baksaydım ya. Egan. Kır kır. Orada diğer yeri bak. Tık aç. Tamam. Neyse. Olur olur. Neyse. Bakalım. Tamam, bunu bekleyelim. Galiba bunu kırmamız gerekiyor. Anlamadım. Ben elmas vereceğini düşündüm ve öyleymiş. İyi ki de öyleymiş. Bence bu güncelleme güzel. Biraz az, az elmas veriyor. Hadi bakalım. Onu da sayacağım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve şu çıkın. Oo. Of. Tamam ya, kırarız, o kadar zor değil. Adam da getirdi ya peti. Sorun değil o kadar. Bakabiliyoruz zaten. Aa, bir dakika. Aa. Bak burada bir şey var. Anladım. Bir şey yok. Garip. Aa, bak burada bir şey olabilir. Ee, Cat World'de çünkü öyle bir şey vardı. Allah Allah. Boş. Aa bak bu boş yerine koyulmamıştır. Bu belli biraz. Bence burada bir şey var. Nasıl ya?
Dikkatlice bakıyorum ama bir şey gözükmüyor gibi. Evet. İlginç. Şuraya yeni bir şey gelmiş mi? Yok. Oo. Arkadaşlar ben hemen bir geleceğim. Hemen bu kırılsın hemen. Evet, kaç olmuş, tamam. İlerlemiş. Şuradan görev yapacağım ben biraz. Bir milyon falan olan var. Hmm. O, it's Titanic. Aa, abi coştum bir anda. Aa. Tamam, bu güzel elmas veriyor ha. Tamam tamam iyi bu. Ama diğer adaya nasıl gidiliyor? Şuradaki yere. Hemen bakmam lazım. Ne? Ne alaka? Gizli mod mu? Oğlum ne oluyor anlamadım ben. Heh. Evet, hemen çevireyim. Nasıl? Nasıl? Ama çok güzel şeyler gözüküyor. Ne demek diye bir dakika, bir dakika. Ama Overlord. Vallahi iyice yazayım da. Rütbe. Benim beynim yetmiyor. Arkadaş YouTube'a YouTube'dan bakalım.
Pet. Evet. Canlı yayına şu anda girmek istiyorum. Ya Allah'ım, tam da videoda mı çıkacak bir reklam? Arkadaşlar bu ara e, Titanic Pet çıkınca yani bence yüz milyon nasıl değil?
Yo, what up, guys? My name is Josh, also known as CoinList, and today I'm going to be showcasing a brand new
Evet. Ney?
Gelin abi bir de oraya bakalım. Gelin. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz.
Yok abi yok. Hani nasıl yapacağız Overlord Rank? Nasıl ya? Yok.
Gittim ben de. Öyle kazdım kazdım balık. Ee, saçma sapan bir şey geldi yani. Şimdi ben bunu kırınca ne kadar gelecek? bir milyar mı gelecek?
Ne? Bir milyar mı? Abi nasıl? Bu evet, bu eski. Ben de mağazalara bakacağım. İşte belki bir şeyler satıyorlardır oradan sonra. Bulamazsam arkadaşlar hiç merak etmeyin. Bir türlü bulacağım. Videolardan falan izlerim. Ama ben bulurum. Bir türlü. Ama arkadaşlar bu videomuz bu kadar oldu. Ama son bir mağazaya bakıp videomuz bitecek. Ama e, videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Hepinizi seviyorum.